Kıymetli meslektaşlarım, Türkiye Barolar Birliği Eğitim Merkezi tarafından hazırlanan ve icra, iş ve işlemleriyle ilgili içerikleri paylaştığımız serimizin bu bölümünde bir icra takibi açılışı sırasında özellikle sistemin karmaşık yapısı itibariyle birçok meslektaşımızın karıştırabildiği alacak kalemleri ve faiz ekleme bölümleriyle ilgili detaylı bilgi aktarmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi serimizin geçmiş bölümlerinde U Y A P üzerinden bir icra takibi açılışını ve dolayısıyla alacak kalemi ile faiz ekleme bölümünü anlatmıştık. Fakat biraz önce de bahsettiğim gibi burası karmaşık bir alan. Bundan dolayı daha geniş bir anlatım faydalı olacaktır. Şimdi başlayalım. Direkt olarak üçüncü aşamadan başlayalım. Çünkü diğer aşamaları görmüştük. Dosya takip bilgilerini, taraf bilgilerini girdik ve ilam, ilamsız bilgilerini eklemeye geldik. Şimdi ilamsız bilgileri ekle kısmına basalım. Burada gördüğünüz gibi çek, senet, kontrat, poliçe ve diğer gibi seçenekler var. Örnek olarak biz bir senet takibi, bono takibi yapıyor olalım. Gelelim senede. Senet bilgisi ekle diyelim. Şimdi meblağı, tanzim tarihi, vade tarihi ve tanzim yeri gibi bilgiler karşımıza çıktı. Bakalım biz örnek olarak tanzim tarihini bir Mart iki bin on sekiz, vade tarihini bir Mart iki bin on dokuz, bir yıl sonrası, takibin başlatıldığı günü ise yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi bir, yani bugün olarak belirleyelim. Aradaki süreyi biraz uzun tutmak faiz ekleme kısmında işimize yarayacak anlaşılması adına. Şimdi tekrar dönelim. Meblağı beş bin lira olarak girdik. Tanzim tarihini bir Mart iki bin on sekiz olarak belirlemiştik. Vade tarihini bir Mart iki bin on dokuz olarak belirledik. Tanzim yeri de Ankara. Bunu girmeye gerek yok ama ben giriyorum. Ekle dedim. Şimdi örnek bir takip talebi göstermek istiyorum sizlere. Aşağıda yeşille gözde gözüken alan biraz önce bizim doldurduğumuz alanın takip talebine yansımış hali aslında. Bir bilişim sistemi vasıtasıyla biz takip talebinde borcun sebebi kısmını doldurduk. Tanzim tarihinin, vade tarihinin yer aldığı, ana paranın yer aldığı bir alan. Üst tarafta gözüken alacak kalemleri ise biraz sonra yapacağımız işlemler sonrasında takip talebine yansıyacak. Gelelim tekrar. Biz burayı doldurmuştuk hatırladığınız üzere. Kapat diyelim. Kapat deyip alacak kalemi ekle dedikten sonra bizi böyle bir ekran karşılayacak. Şimdi burada alacak türü, alacak açıklama, tutar, faiz türü gibi seçenekler var. Alacak türüne gelelim. İlk olarak asıl alacağı, yani biz beş bin lira olarak belirlemiştik bu bononun ana parasını. Onu gireceğiz. Alacak açıklamaya da detaylı bilgiler vereceğiz. Nedir o detaylı bilgi? bir Mart iki bin on sekiz tanzim ve bir Mart iki bin on dokuz vade tarihli bono dedik. Tutara da beş bin lira olarak belirtiyoruz. Şimdi lütfen dikkat. Takip sonrası faiz bilgileri dediği kısım, takip tarihinden bu borcun ödeneceği tarihe kadar işleyecek faizi girebileceğimiz alanı ifade ediyor. Faiz türünü Reeskont avans faizi. Bono'da bildiğiniz üzere reeskont avans faizi uygulanır. Faiz süre tipini yıllık olarak seçelim ve ekle diyelim. Alacak kalemi başarıyla eklendi. Biz şu ana kadar ne yaptık? beş bin liralık ana parayı ekledik ve takip tarihinden sonra işleyecek faizini sağladık, ekledik ve bunun işlemesini sağladık. Şimdi ben sizlere bir tablo üzerinde bunu anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi tanzim tarihimiz, vade tarihimiz ve takibin başlatıldığı tarih belli. Biz şu ana kadar ne yaptık? Yıldızla gördüğünüz gibi takibin başlatıldığı tarihten ve takipten sonra işleyecek faizi eklemiş olduk şu an. Bizim takibimizde artık takipten sonra faiz sistem tarafından otomatik olarak işletilecek. Peki vade tarihinden takibin başlatıldığı tarih olan bugüne kadar geçen sürede işleyen faizi nasıl ekleyeceğiz? Şimdi onun için öncelikle bunun hesaplamasını yapmamız gerekiyor. Türkiye Barolar Birliği'nin web sayfasında sağ tarafta gördüğünüz hesaplama araçları kısmını kullanıyorum ben. Oraya geliyorum. Faiz hesaplamaları kısmına gelelim. Faiz hesaplaması kısmında ana para, faiz başlangıç tarihi, bitiş tarihi ve faiz oranı var. Ana paramız beş bin liraydı. Faizin başladığı tarih vadeden sonra işlemeye başlayacak. Yani vade tarihi. Faizin bittiği tarih ise takibin başladığı tarih. Çünkü takibin başlatıldığı tarihten itibaren sistem otomatik işleyecek onu. Biz sadece vade tarihi ile takip tarihi arasındaki faizi eklememiz gerekiyor. Takibi de yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi birde başlatacaktık. Bunu belirtiyoruz. Faiz oranı şu an reeskont avans faizi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın belirlediği orana göre on altı yetmiş beş. on altı yetmiş beş olarak giriyoruz. Faiz esas günü değiştirmeyelim. Çünkü uygulamada burada karışıklıklar var. üç yüz altmıştan hesaplayan mahkemelerimiz var. üç yüz altmış beşten hesaplayanlar var. Biz üç yüz altmış olarak belirleyelim ve hesaplama yap diyelim. Aşağıda gördüğünüz gibi iki bin kırk dört lira dokuz kuruş bir faiz işlemiş bu alacağı. Devam edelim. Şimdi biz biraz önce bu alanı soru işaretiyle göstermiştik. Artık yaptığımız hesaplamaya göre biliyoruz ki iki bin kırk dört lira dokuz kuruşluk bir faiz alacağımız var. Takipten sonra işleyecek faizi de belirtmiştik. Devam edelim. Şimdi ana ekrana U Y A B'a tekrar dönüyoruz ve alacak türü diyoruz. Burayı geçmiş gün faizi olarak seçiyoruz. Burada takibe kadar işleyen faiz alacağı gibi bir kısım da var. Uygulamada geçmiş gün faizi olarak seçen meslektaşlarımız da var. Takibe kadar işleyen faiz alacağı sekmesini seçen meslektaşlarımız da var. Ben geçmiş gün faizini seçiyorum. Alacak açıklama ise bir Mart iki bin on dokuz vade tarihli bononun takip tarihine kadar işleyen geçmiş gün faizi yazıyorum. Tutar iki bin kırk dört lira dokuz kuruş. Biraz önce bulduğumuz. Şimdi dikkat edelim lütfen. Takip sonrası faiz bilgilerini bu sefer değiştirmeyeceğiz. Çünkü bu bileşik faiz dediğimiz işleme girmiş olur. Ondan dolayı bizim burada yapmamız gereken başka herhangi bir işlem kalmadı. Biz vade tarihinden takip tarihine kadar olan iki bin kırk dört liralık faizi eklemiş olduk. Takip tarihinden borcun ödeneceği güne kadar olan faizi ise sistem otomatik olarak işletecek. Biraz önce gördüğünüz tablonun aynısı. Şimdi ekle diyorum ve başarıyla ekledik. Biz şu ana kadar özetle ne yaptık? Ana parayı ekledik. Takip tarihinden itibaren faiz işletilmesini sağladık. Vade tarihinden takip tarihine kadar geçen sürede işleyen faizi de sisteme girmiş olduk. Şimdi bu bir bon olduğu için bunun bir komisyonu var. Biz müracaat borçlarına da başvuracak olalım. Yani bir protestomuz da olsun. Şimdi geliyorum tekrar alacak türüne. Protesto masrafı diyorum. Protesto masrafı yazdıktan sonra örnek olarak yüz seksen sekiz lira olsun. Yine takip sonrası faiz bilgilerine herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Ekle diyorum. Bir de bizim komisyonumuzu işleyelim buraya. O da binde üçtür. Ana paranın binde üçüdür. Komisyon bedeli yazdık. beş binin binde üçü on beş liradır. Ekle dedik. Burada da tabii takip sonrası faiz bilgilerine herhangi bir değişiklik girmeyeceğiz. Ekle dedim. Ekle dedikten sonra sağ üstte alacak kalemi başarıyla eklendi diye bir uyarı aldım. Kapat dedikten sonra şu an gördüğünüz alanda benim biraz önce işlemiş olduğum alacak kalemlerim bana gösteriliyor. Takibi esas tutarım yedi bin iki yüz kırk yedi lira doksan kuruş olmuş. Kıymetli meslektaşlarım, U Y A P üzerinden icra takibi açılışı sırasında alacak kalemlerinin ve faizin eklenmesi aşamaları bu kadar. Bundan sonra bildiğiniz gibi devam et sekmesiyle birlikte harç ve masraf bilgilerini görebileceğimiz ve ardından bu dosyaya evraklarımızı gönderebileceğimiz alanla karşılaşacağız. Ve son aşama olarak da ödememizi yapıp dosyamızın açılışını tamamlayacağız. Süreç bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.